Bu yaz bunaltan sıcaklar bir süreliğini yerine bir nebze de olsa serinleten havalara bırakmıştı. Ama Meteoroloji Genel Müdürlüğü kavurucu sıcakların yeniden kapıya dayandığını duyurdu. Yurdun kuzeyinden geleceği tahmin edilen sıcak hava dalgasından Manisa'da nasibini alacak. Manisa genelinde son haftalarda hava sıcaklıkları mevsim normallerinde seyrederken Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamaya göre Perşembe gününden itibaren hava sıcaklıklarının artması bekleniyor. Hava sıcaklıkları kuzey kesimlerden artarak mevsim normallerinin dört ila altı derece üzerine çıkacak. Konuyla ilgili Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada hava sıcaklıklarının yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe gününden itibaren bölgemizin kuzey kesimlerinde artarak mevsim normallerinin dört ila altı derece üzerinde seyredeceği tahmin edilmektedir. Günün en yüksek hava sıcaklıklarının İzmir'de otuz dört otuz beş, Aydın'da otuz beş otuz yedi, Manisa'da otuz altı otuz sekiz, Balıkesir'de otuz beş otuz sekiz, Çanakkale'de otuz iki otuz beş dereceler civarında seyredeceği tahmin edilmektedir. Önümüzdeki hafta ortasına kadar etkisini sürdürmesi beklenen sıcak hava dalgası nedeniyle öğle saatleri olan on bir ila on altı saatleri arasında başta yaşlılar, çocuklar ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın sıcak çarpmasına karşı dikkatli ve tedbirli olmaları önem arz etmektedir ifadelerine yer verildi. Mevsim normalleri üzerine çıkacağı tahmin edilen hava sıcaklıklarının otuz bir Ağustos'a kadar da devam edeceği tahmin ediliyor.